Efendim herkese merhabalar, sevgiler, saygılar. Bugün de gerçekten çok değerli bir konukla beraberiz. O bırakın Türkiye, ülkeler arasında dünya genelinde çok güzel şeyler yapan Abdullah kardeşim Özkan. Öz kardeşimiz gibi duruyor.
Eyvallah abi.
Seni nasıl tanıyacağız? Öncelikle hoş geldin, sefalar getirdin.
Hoş bulduk. Öncelikle teşekkür ederim bizi buraya davet ettin. Çok güzel bir mekandayız. Senin dokunduğun her yer güzelleşiyor zaten. Sosyal sorumluluk anlamında hep bizim yanımızda oldun. Nerede yayın yapsan bizzat beni aradın, davet ettin bir kardeşin olarak. Bunun için sana teşekkür ederim. En azından bizim sesimizi duyurman için vesile oluyorsun.
Vesile olabiliyorsak ne mutlu bize ya.
Evet. O çok kıymetli, çok değerli.
Belki Afrika'ya gelemiyoruz. Belki oraya buraya gelemiyoruz ama biz her zaman senin yanındayız.
Bunun farkındayım.
Seni benimle Hasan Özay tanıştırdı.
Evet.
Çok güzel de bir yürektir.
Öyle.
Erkek modada noktadır. Onlardan bir tanesidir. Ona da buradan teşekkür ediyorum.
Biz de evet teşekkür ederim. Ama sen sadece bizleri değil, ben seni takip ediyorum. Sen birçok derneğe, birçok hayata dokunuyorsun. Belki insanlar bunu çok göremiyor ama biz seni yakından tanıdığımız için.
Allah görsün yeter.
Evet. O yüzden aynı yoldayız. Teşekkür ederim. Bugün de burada olmak keyifli. Güzel bir mekan. İnşallah güzel bir de yayın olur.
Peki Abdullah, sen Mutluluğun Adresi diye bir derneğin var.
Evet.
Bu derneğin amacı ne? Neler yapıyorsun? Niye kurdun?
Ben
Nereden kurdun? Nasıl aklına geldi?
yaklaşık 10 sene önce sosyal sorumluluk faaliyetlerine başladım. Türkiye'de en genç yaşlarda dernek kuranlardan bir tanesiyim. Tabii dernek kurmak için yola çıkmadım ama yapmış olduğumuz projeler, ailemizden bir üyemizin de engelli ve özel bir çocuk olması bizi bu tür faaliyetlere itti. İyi ki de böyle bir şeye itmiş. Ben hayata geliş amacımın misyon ve vizyonlar arasında bunun yer aldığını düşünüyorum. 10. yılımdayım. Çok güzel yol arkadaşlarım var. Tek başıma asla ben yol kat edemem.
Buradan ekibine tebrik ediyoruz tabii ki.
Evet. Hepsini, bağışçılarımızı, ekibimizi, maddi destek olanları, manevi dualarla da ilerliyoruz biz bu yollarda. Çok kıymetli, çok güzel. Benim ilk çıkış yerim köy okulları. Köy okulları ile ilgili projeler yapıyorum. Onların kalkınması ve okulların yenilenmesi, çocukların eğitimine katkıda bulunmak. Özel çocuklarla ilgileniyorum. Down'la, otizmle. Onlar çok kıymetli. Onlar bizim yeryüzündeki meleklerimiz. Onunla ilgili bir okul açtık.
Şöyle geçtiğimiz haftalarda sevgili İlknur Acar, Edirne'de, sen de tanıyorsun mutlaka.
Evet. Evet.
Bir özel gece yapmak istiyoruz orada. Orada da o projenizde sen de olacaksın. Olur musun?
Sen tabii ki.
Yok, olacaksın.
Yani şöyle, bu yolda bizim üzerimize düşen görev neyse biz oradayız.
Yani demek istediğim nokta şu. Bazı noktalarda Türkiye'nin her noktasında bu çocuklarımız var. O çocuklarımıza dokunabiliyorsak ne mutlu bize.
Tabii ki. Bizler de bu yolda işte bir rehabilitasyon merkezi kurduk dernekle beraber. 6. yılımız. Yaklaşık 350 tane çocuğa eğitim veriyoruz. Devlet destekli bir eğitim. Bu çocukların hem sosyal hayata istihdamı hem iş hayatının istihdamı ile ilgili projeler de yapıyoruz. Çok kıymetli, çok önemli. Yolumuz zor Ama çok güzel ve kutsal bir yol. Bu yolda olmaktan da keyif alıyoruz.
Peki bir şey söyleyeceğim. Türkiye'deki aktiviteden daha çok kuyular açıyorsun Afrika'da.
Evet.
Nokta nokta yerlerdesin. Oraları bir anlatır mısın? Oradaki heyecanı anlatır mısın? Yani kuyu açmak o kadar önemli ki.
Evet.
Yani belki biz burada o çocukların görmediği noktanın birini görüyoruz. Onlar orada %100'ünü göremiyor.
Evet. Yani şöyle,
Oradaki ambiyansı bize açıklar mısın?
şimdi sudan açılmışken konu, şuradaki bir bardağın ne kadar değerli olduğunu çok yakından biliyoruz bu sıcaklarda.
İşte sen biliyorsun.
Kimi, evet, Afrika gibi bir coğrafyada da suyun, yemeğin ne kadar çok önemli olduğunu yakından biliyorum. Tabii ki önce benim ülkem, vatandaşlarım. Ama biz dünya çocuklarının olduğu her yerde de elimizden geldiğince Afrika'da, ben Afrika'nın her yerine gitmiş bir insanım. Suriye'ye gitmiş, Suriye'deki çocuklara da bu konuda faaliyetler yapmış bir derneğiz. Elimizden geldiğince onlara değer veriyoruz. Özellikle Kurban ve Ramazan aylarında hem Türkiye'nin içinde 81 olmak üzere hem de Afrika'da faaliyetlerimiz oluyor. Destek olmaya çalışıyoruz. Şimdi önümüz Kurban. Yine orada olup çok güzel bir söz vardır orada. Türk beklenendir. Bizler beklenen kişileriz orada. Gideceğiz, destek olacağız. Sizlerin emeklerini, desteklerini, emanetlerini en iyi şekilde yerine teslim edeceğiz.
Yayın belki kurbandan sonra da verilir ama bu aktiviteler, bu yaptığın o güzel günler, işte Afrika'da, her noktada, Türkiye'de, bayramlarda mı oluyor, farklı şeylerde mi oluyor?
Evet. Biz 12 ay boyunca Türkiye'nin hem her yerinde faaliyet gösteriyoruz hem de Afrika'da gerekli projeler yapıyoruz. Şimdi bir ay sonra tekrar gideceğim. Bu sefer su kuyusu açacağım. 6 tane su kuyusu açacağız. Sadece gitmişken su kuyusu açmıyoruz. Orada yemekler veriyoruz. Okullara yardım ediyoruz. Üzerimize düşen görev neyse gitmişken o coğrafyaya elimizden gelen desteği götürmeye çalışıyoruz.
Peki buradaki en büyük olay şu, gerçekten çok nokta nokta yerlere dokunuyorsunuz. Bunlar çoğunlukla devlet destekli oluyor zannedersem.
Tabii ki ama şöyle bir şey var.
Onu açıklayalım da.
Her şeyi devletten beklememek lazım. Devlet tabii, yani dernek kurmak çok kolay ama bunu nasıl yönettiğiniz ve buradaki amacınız çok önemli.
Herkes dernek kurabilir mi?
Benim 10. yılım. Ben dernek kurmak için dernek kurmadım. Tabii ki birçok insan dernek kuruyor ama biz bunu her gün hayatımızın her anına koyarak yaşıyoruz. Yani bunun hakkını vererek yapmaya çalışıyoruz. O yüzden herkes dernek kurabilir. Bunun resmi faaliyetleri var. Yerine getirir, derneğini kurar. Ama önemli olan bu derneği ayakta tutmak, faaliyet yapabilmek, doğru yerlere ulaşabilmek. Her şey bu. Biz devletin burada bir koluyuz aslında. Devlet, Türkiye her gün büyüyen bir ülke. Genç nüfusun olduğu bir yer. Tabii ki yoksulluk ve ekonominin zor olduğu yerlerde de var. Bizler de devletin oradaki bir göreviz. Derneklerin görevi zaten bu. Devletin bir yardım organı aslında. Biz de onu yerine getirmeye çalışıyoruz.
Peki Abdullah, birçok futbolcu, birçok ünlü insan sana destek oluyor.
Evet, sanat camiasından, futbol camiasından insanlar çok duyarlı. Buradaki en büyük sebep de şu, onlarla kurduğumuz şeffaf iletişim.
Cenk Tosun'u çok iyi biliyorum.
Evet,
İsim ver. Çok önemli aslında.
Batuhan Karadeniz, Cenk Tosun, Deryaoğlu, İdo Tatlıses, bunlar belki birkaç tanesi büyük destekler veren, yani yakınımızda olan insanlar. Çünkü yardımlaşmayı da seviyorlar ve sağ olsunlar aradıklarımız zaman da bizi geri çevirmeyen insanlar. Ve bir dönem Fenerbahçe gibi büyük bir camiayla projeler yaptık. Galatasaray kupa aldığı zaman kapılarını bizim çocuklarımıza açtı. Kulüplerimiz bu konuda oldukça duyarlı zaten.
Peki buradaki en büyük nokta sana inanmak zaten.
Evet abi, burada
Mutluluğun adresi dediğin zaman, yani bunu araştırdığı zaman alttan bir şey çıkmadığı için
evet, yani biz önemli olan tabii ki denetimlerden de geçiyoruz. Sürekli kontrol altındayız. İşimizi en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz. Güven çok önemli. Bizler o yüzden hep sahadayız. Senin sayende de burada sesimizi duyurmaya çalışıyoruz ki insanlar bizim nasıl...
estağfurullah. Bir nokta virgül olabiliyorsak ne mutlu bize.
Evet, Allah razı olsun. Yani insanlar da burada bizim ne yaptığımızı görsün. Biz zaten sormalarını istiyoruz. Ve şöyle bir şey diyoruz Kadir abi. Biz artık insan diyoruz ki bize maddi destekten çok manevi olarak yanımızda olun. Bizim insana, kaliteli insan gücüne ihtiyacımız var. Bu bizim için önemli. Devamlılık açısından önemli. Çünkü bugün ben de senin kapına gelsem en kötü 100 lira, 200 lira zaten beni geri çevirmezsin. Ama benim bir koli, bir çocuğun ihtiyacını seninle beraber yan yana gidermek daha önemli, daha kıymetli.
Peki o koli, o yardımları yaparken nasıl bir mutluluk? O ilk yaptığın noktada o mutluluğu anlatır mısın bana? Gerek Afrika'da, gerek yurt dışında, gerek Diyarbakır'da, Mardin'de, İstanbul'da vesaire vesaire vesaire.
Abi ben hep dernekte şunu diyorum. Buraya hizmet edenler alkışlanır. Ben saha adamıyım. Ben insanların getirmiş olduğum maddi desteklerle onların emanetlerine ulaştırmaya çalışan bir elçiyim. Ben sahada olmayı, dokunarak bir şeyler yapmayı çok seven bir insanım.
Onları destek olduğu noktada para ve maneviyat anlamında onları ibra ediyorsunuz değil mi tekrar geriye?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Bunları buraya harcandı falan filan diye.
Mesela şimdi kurbana gideceğiz. Herkesin videosunu yollayacağız. Etkinlik. İşte burada şunu demek istiyorum. Ben Kadir abiden 200 lira almaktansa Kadir abi bu etkinliğe çağırıp onunla beraber dokunmayı daha çok gayret eğiliyorum. Çünkü o his önemli. 5 duyu organımız varsa ben bu duyu organlarımıza yapmayı daha tercih ediyorum.
Peki yazın projeler ne? Kışın projeler neler yapacak? Yılın 12 ay yapıyorsun ya.
Şimdi tabii ki şimdi okullar kapandığı zaman biraz daha faaliyet alanlarımız düşer ama bizim bir rehabilitasyon merkezimiz var. 350 tane çocuğumuz var.
Nerede?
Şimdi evet yakınız, komşuyuz, Reşitpaşa'dayız bize.
Burada yakında da var galiba. Tamam.
Şimdi bu çocuklarımızın tatil programlarını yapıyoruz. Denize götürüyoruz, at etkinlikleri yapıyoruz, pikniklere götürüyoruz. Sosyal hayatta kazandırmaya çalışıyoruz. Kışın okullar başlar. Köy okullarındayız. Kırtasiye paketleri, kış paketleri, Ramazan'da ailelerimize erzak, işte faturasını ödeyemeyen ailemizin faturalarını, gıda yardımları. Bunlar zaten bizim 12 ay boyunca yaptığımız şeyler.
Senin de yine elçisi olarak birçok bulunduğun yerde paslaştığımız yerler de var.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Onların da bu şeyini gideriyoruz yani.
Ben her zaman şunu söylüyorum. Allah bir doğru bir doğru bir şey yapabiliyorsak bir verdiği zaman Allah sana 10 veriyor.
Evet.
Ya ben bunu yapıyorum diye demiyorum. Herkesin bunu yapması gerekiyor diye düşünüyorum. Doğru mu?
Bu hepimizin görevi zaten ve bir şeyler paylaştıkça güzelir ve paylaştıkça çoğalır. Neye inanırsanız inanın, hepsinin temelinde iyilik vardır. İyilik güzeldir.
Valla o kadar güzel şeyler söylüyorsun ki eklemek istediğin son var mı bir şeyler?
Ben tekrar teşekkür...
Instagram'ın nedir?
Evet.
Nereden sana ulaşacaklar?
Instagram adresimiz Mutluluğun Adresi. Ben de herkes gibi oranın bir gönüllüsüyüm. Oranın bir elçisiyim. Bizim kapımız iyilikten geçen herkese açık. Tekrar sana teşekkür ediyorum. Bizim sesimizi duyurduğun için, bizlere değer verdiğin için. En yakın zamanda seni de misafir etmek isteriz.
Her zaman seninle beraberim. Sana çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Peki mutluluğun adresi Abdullah Özkan'la beraberdik. Bakalım bu hafta kendisi konuğumuzdu. Öbür haftalarda kimlerle beraber olacağız? Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kalın sağlıcakla efendim. Teşekkür ediyorum.